Dur bir dakika dur dur.
Boşandı mı mecbur onun soyadını taşıyacak.
Ha?
Sen boşanmadan nasıl onun soyadını taşıyor?
Onun soyadını taşınacak. Onun soyadını taşıyacak.
Senin üstüne yazdırmasın da.
Benim üzeri zaten
Olan
Zaten ona yazdım.
Fulya Hanım,
valla sana olacak gibi ha,
Da senin üstüne
Fulya Hanım,
ben sana diyeyim.
gelmesin abi,
Bayram bir an önce boşa.
Fulya Hanım zaten doğurduğu
Boşasın.
Zaten ben de onu istiyorum.
çocuğu, bak doğurduğu çocuğu sözde yuvaya vermiş.
Onu istiyorum avukat bey.
Şu an benim üzerime kayıtlı. Sen ne hakla benim üzerime kaydediyorsun?
Evet çünkü
Onun üzerine kayıtla.
senin üzerine kayıtlı. Gidip dava açıp yıktırabilirsin. O kadar basit şey
Adam boşamazsa seni yine bunun
Ulan
zor değil.
üstüne kalacak çocuğun.
boşamayacağım lan.
Üstüne atarım.
Sürün sürün.
Senin üstüne atarım.
Yemin ediyorum sürün lan.
Senin üstüne atarım.
Tamam mı?
Ya
Sen sürünmeye layıksın.
Sürün.
Sürünmeyeceğim. Ne sürüneceğim ya?
Sürüneceksin. Vallahi sürüneceksin, billahi sürüneceksin.
O zaman senin üstüne atacağım.
Niye ya?
Bir lokma ekmeğe var ya muhtaç kalacağım, muhtaç.
Senin üstüne, senin üstüne, senin üstüne. Hı hı.
O çocuğa nasıl bakacaksın?
Sizin gibi yalanlarla evet bir lokma ekmeğe muhtaç kalacağım değil mi?
He.
Elti mi?
Kalacaksın, vallahi kalacaksın.
Hı hı. Evet doğru söylüyorsun.
Vallahi kalacaksın, billahi kalacaksın.
Hı hı.
Benim 4 tane
Sütte leke var, bunlarda leke yok.
Serpil bir dakika bir saniye, hatta telefonumuzda Safiye Hanım var, sizin gelininiz.
Gelinimiz.
Ha.
Evet.
Alo.
Kurban olsun onun saçının teline.
Alo, iyi günler Fulya Hanım.
Konuşma.
İyi
Merhabalar.
Geri zekalı.
yayınlar.
Çok sağ olun, buyurun.
Fulya Hanım, şu andaki Emine bizim eve geldiğinde her şeyde yalan söyledi.
Evet. Ne dedi?
Eşime söylediğimde ben küçük 2-2,5 yaşında mıyım, kaç yaşında yurda verildim diye konuşuldu.
Hı hı.
yalan, yalan.
Kadın sığınmada kaldım.
Hayır anlattıkları dur bir dinle.
Kadın sığınmada kaldım.
Ben dedi annemi babamı tanımadan yurda verildim dedi. Ben yurtta büyüdüm dedi.
E niye öyle bir şey dedi?
Kadın sığınmada kaldım Fulya Hanım ben.
Safiye hazır
2,5
Hayatım kadın sığınma
bağlanmışken.
yaşında kadın
Bakın
ayrı bir şey yok.
sığınmış,
Hayır
Fulya Hanım, bak.
çocuk yurduna
bir saniye, bir saniye.
Sonuçta ben evliydim.
Aa, hayır girmeyin dur.
Ben zaten büyüdüm evlendim abi.
Safiye akşam anlatır mısın?
Ben orada ne işim var?
Akşam abimin yaptıklarını,
yok yok.
Elim ayağım
yapacaklarını.
Sığınmada benim ne işim var?
titriyor ve eşimin adını anıp orada
Akşam anlat. Akşam abim nasıl ölümden döndü onu anlat.
Dur kız fenalaştı, elim ayağım titriyor diyor.
Akşam abim nasıl ölümden döndü? Onu anlat diyorum sana.
benim elim ayağım titriyor. Benim onun yüzünden yuvam yıkılacak.
Dur Serpil.
Benim eşim yolda.
Hı hı.
Bunun yüzüne.
Dinle dinle.
Niye sizin yuvayı
Muhammed için her şeyi bıraktı.
Hanım orayı da ben atladım ya.
Bunun yüzünden baba, annem oğlunu dahi reddetti ya, benim abim
Hı hı.
aileyi değil sülaleyi dağıttın Emine yani.
kaldıramadı bu lafı.
Demek ki hepsine gitmişim.
Benim abim bu lafı kaldıramadı.
Yani herkese yuva kurmak istemişim ben o zaman Fulya Hanım.
Nasıl evlatlarını siler iki günlük
İçin rahat mı
Hani öyle diyor ya.
karım için diye.
Emine? Ne hissediyorsun?
Benim içim rahat, benim anlamak içim rahat. Ben bir şey yapmadım ki.
Sen bizim hayatımızı yakıp yıktın.
Yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Ay
Diliyle
Sen var ya,
pes vallahi.
yaptı, kendi diliyle de
senin yatacak yerin yok.
Sana
Yemin
rezil oldu.
inan ki bak Fulya Hanım,
ediyorum senin yatacak yerin yok.
Kendi diliyle de rezil oldu.
küçük oğlu için intiharın eşiğinden döndü.
Umurumda bile değil.
O çocuğun ağlamasıyla döndü.
Umurumda bile değil.
İnanın bak, Gülay Hanım'a bile telefonunu verdim ne olur bağlanın diye.
Hı hı.
O şimdi Safiye'ydi değil mi adı?
Evet.
Bir Safiye Hanım'ı bir dinleyelim. Yazık bizim de ailemiz dağılacak diyor yani.
Eve düşen yıldırım gibi oldun Emine ya.
Niye ailesi dağıttı, ben kocasıyla birlikte miymişim?
Felaket tellalı ya. Felaket.
Annem senin yüzünden
Birlikte miymişim Fulya
Felaket bu kadın.
evlatlarını reddetti ya.
Hanım?
Dur bir dakika, Safiye'nin sesini verin.
Birlikte miymişim?
Alo Safiye Hanım.
İyi günler Fulya Hanım.
Ha.
İyi yayınlar.
Aynı kişi değil misiniz?
Evet.
Ha.
Evet.
Tamam. Buyurun devam edin. Yani sizin de aileniz dağılma durumuna gelmiş Emine yüzünden.
Bu Emine her şeyi ortayı karıştırdı.
Hı hı.
Hı hı. Dinliyoruz.
Benim eşim kaynanama, anneme tokat vurmuş. Eşim şu
Hatta vurmadı inanın.
Utanmadan yalan söylüyor ya.
yaşıma geldi geleli ben hayatta eşimden ne dayak yemişimdir ne de annesine bir laf söyletmiş bir insan değildir.
Utanmadan bir de yalan söylüyor. He, doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun.
Annesini benden daha çok sever.
He he. Doğru söylüyorsun.
İnanın 19 yıllık eşi var.
Doğru söylüyorsun. Bu bile saldırdı Fulya Hanım, bu bile saldırdı.
Bir tokat dahi yemedi abimden. Bir tokat dahi yemedi abimden.
Bu bile saldırdı. Bir de yalan söylüyorlar ya.
Ki anneme tokat vursun.
Yalan söylüyor.
Bir de yalan söylüyorlar ya.
Ben de oradaydım o gün şey yapıldığında, sadece
Millet şahit ya.
Emine bir dur alttan.
benim eşim Sercan'a vurdu tokadı.
Safiye eve ilk geldiğinde Emine kendisini nasıl tanıttı size karşı?
Efendim. Vallahi masum bir insandı.
Ben yine masumum, savunmasızım.
Siz de böyle şey mi yaptınız? Biraz anlattı size.
Bizim eve geldiğinde Hulya Hanım görümce eşim Serkan'la birlikte hep birlikte oturdular, konuştular. Ben onların misafir oldu yani çaylarını falan verirken eşime dedi ki ben yurtta büyüdüm, yani yurttan çıktım dedi.
Hı hı. Doğru söylüyorsun.
Hı.
Ben annemi babamı tanımıyorum dedi.
Hı hı.
Aynen.
Hı.
Annesini babasını tanımayan insan şimdi anneyi babayı nasıl tanıyor bu kişi?
5 çocuğunun olduğunu söyledi mi?
Hı hı.
Boşanmadığını, başka bir...
5 çocuğunu söylemedi. Nikahtan sonra her şey ortaya çıkıldı.
İmam nikahından sonra ortaya çıktı hepsi.
Aha, doğru söylüyor. Doğru söylüyor ya.
Ha.
Çok haklı ya.
Peki Ümmü Gülsüm ablayla Emine'nin bu ilişkisine ne diyorsunuz? Bu büyülü bir sevgi.
Fulya Hanım, benim kaynanam yemin ederim o kızı pazarına giderdi.
Ha, tamam.
Anlat.
Devam edin. Evet Safiye Hanım.
Saçını boyardı, banyosunu yaptırırdı, evini her şekilde.
Hı hı.
Ben gitmesem o gider o yapardı.
Serpil mi yapardı?
Evet.
Evet.
Anneme sorabilirsiniz şu an saçı boyalı ya, kim boyamış saçını?
Biz oraya geçemedik. Biz yaptıysak bile göze görünmedi.
Kim kesmiş?
Ve benim babam o dolabı hiçbir zaman boş bırakmadı.
Bizim dolabımız boşmuş ya.
Alkışlıyorum. Ya diyecek bir şey yok. Çünkü ben
Ya şimdi 3 aylık
Tamam
yaşadım gördüm.
sen mi bileceksin?
dolabımız boş kızım, boş.
Hayır.
Kaç yıllık gelin mi
Aç kalıyorsun, git
Ya Fulya Hanım,
bilecek?
işte, git git.
bunlar komple yalan, tamam mı?
Ben o evde yaşadım.
Yalan. Hepsi yalan.
Gelin de yalan söylüyor.
Kayınbabası ne zaman evine almış bir şey getirmiş ya?
Emine şimdi bak o da gelin yani, aynı bak o da gelin
Kızım tamam,
Ne zaman getirmiş almış?
yani hani.
her lafı yalan. Annemin saçını sen mi boyadın, sen mi kestin?
Fulya Hanım size bir şey değil mi? Fulya Hanım size bir şey değil mi?
Bu zamana kadar, bu yaşına kadar sen mi bakımını yaptın?
Bu karşıdaki şahıs Ramazan bayramında bu gelini sokakta saçından tutmuş yerde sürüklemiş, dövmüş bir insan.
Ha, her şeyini konuşuyorsun ya. Ben hiçbir zaman hiçbir şey yapmadım.
Şu an korkusundan, bunun korkusundan bir şey yapamıyor.
Bak gelin orada, gelin.
En ufak bir şey yapsa yuvası dağılacak.
Gelin orada.
En ufak bir şey dese yuvası dağılacak.
Emine bir Türkiye'ye yetersin ha.
Gelin orada.
Harbi bir Türkiye'ye yetersin.
Bunda bari bir sus da dinle.
Yapacak bir şey yok.
Bunda bari
Bu ne ya?
Doğruya doğru. Çünkü
sus da dinle.
Ama her şeye bir laf
kendileri anlattı bana. Kendileri
Sen onun saçının
buluyorsun.
anlattı bana.
teline kurban ol,
Ya bir dakika.
Vallahi şimdi.
kurban.
Serpil Hanım bir dakika bir soru sorabileceğim. Ümmü Gülsüm Hanım'a şiddet uygulandığından bahsettim değil mi?
Evet,
112
Ortalık karman
Telefon yok mu? Geçtin öbür odaya, bilmem neye, çıktın
He,
Telefonum
dışarı.
bizimkini arasaydın ya.
kapalıydı.
Alo dedin.
Faturam kapalı olduğu için
Her şeyi biliyorsun ya,
Ya başka bir
arayamadım.
TikTok'lara girmesini biliyorsun ya,
telefon, bir şey de bulamadın.
Yoktu. Yoktu, hiçbir
112 arasaydın ya.
Ama
şey yoktu.
Ve şiddet uygulandı.
hocam
Sen de bir şey
Evet uygulandı.
doğru ama
yapamadın.
Ben bir şey yapamam.
Ümmü Gülsüm abla şiddet gördüğünü kendisi
Önüne geçtim sadece. Önüne geçtim
Ya bir Türkiye'ye
de söyledi.
sadece.
yetersin harbiden, inandırıcılığın çok uzak.
İkisi aynı
Yani
Vallahi size
anlaşmalı olduğu için Fulya Hanım.
kusura bakma.
bir şey diyeyim mi? İster inansın, ister inanmasın.
Birbirlerine akıl veriyorlar ya.
Ya bilmiyorum.
Umurumda bile değil.
İkisi birbirine
Ben
Zaten hiçbir şey
Ben aradım
gördüklerimi
umurunda değil.
ama 5 tane
söylüyorum.
Kimse umurunda değil.
polis anında geldi oraya.
Biz de senin
Gördüklerimi söylüyorum.
Polisler geldi anında, ben aradım.
umurunda değiliz zaten.
Ben aradım, polisler
Şimdi
Hatta Fulya Hanım
geldi anında oraya.
Emine Hanım, Emine Hanım, Emine Hanım, Emine Hanım,
şöyle bir şey var. Sercan'a biz karakola gittik ya. Karakolda kendisi bile dedi, anneme şiddet uyguladılar dedi.
Dinlemiyor ki.
Komiser bey dedi. Emniyet amirliği bile şaşırdı.
Bağlansın artık benim kardeşim çünkü bu yayın
Şaşırdı.
Emine Hanım, Emine Hanım bakın.
bitecek nasıl olsa ben gitmek istiyorum, yeterim.
Bu adam da iddia ediyorsunuz da adam emekli olalı 21 sene olmuş, hala servis şoförlüğü yapıyor ya.
Ben geldim geleli görmedim ki.
Biraz gerçekten vicdanlı olun ya.
Ben görmedim ki. Niye yalan söyleyeyim?
Paranı çıkarsan cebindeki.
Vicdanlı olun biraz.
Ya her şeyi görmek zorunda mısın sen?
Tabii
Ben
Bir
görmedim ben.
göreceğim,
dakika bir durun bir
Görmedim.
inanacağım, konuşacağım.
Mehmet hocam.
Bu ne ya?
Bak bak, babamda para yok ya, daha akşam çekti parasını.
Hayret bir şey ya.
Ha, onu cebine sen sokmuşsundur.
Para yok ya, bankaya borçlarını yatıracak borçlarını.
Cebine sen
Her şeye lafı var.
Ben de üstüne de ekleyeceğim de
sokmuşsundur onu.
Her şey.
parasız ya, dolabını dolduramayan bir insan ya.
Cebine sen soktun. Cebine sen sokmuşsundur onu.
Utan sen önce yalanlarından. 5 kuruşsuz benim babam deme.
Konuşma be, konuşma.
Benim ailem 5 kuruşsuz deme. Bu para para.
Kendini bir şey sanıyor, orada cır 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 örtüyorsun.
Adam maaşını alıyor, götürüyor borcuna yatırıyor.
Hı hı. Doğru söylüyorsun ya, evet.
Duydun mu?
Fulya Hanım.
Dolap boş, her şey boş.
Fulya Hanım bir şey diyebilir miyim?
Beklenen telefon geldi. Sercan hatta. Sercan merhaba.
Merhaba Fulya Hanım.
Evet seni dinliyoruz biz şimdi Sercan.
Fulya Hanım.
Evet.
Fulya Hanım. Şimdi Emine beni çocukla tehdit ettiği doğrudur. Benim çocukla tehdit etti. Ben bu çocuğu doğuracağım. Senin karşıya çıkacağım. Tek tek hesap soracağım dedi. O zamanda yani 2 gün öncesi ben de telefonumu engelledim. Her şeyi sildim. Dedim ben bu işi bitiriyorum. Şimdi de abim arıyor. Babama, ablam abim aramış. Abi ne oldu dedim. Otelin önünde diyor sürmeli otele dayı sen bizi tanıyor mu demiş.
Otele adamlar geldi.
Yani gözdağı veriyorlarmış.
Ne demek bu?
Otelin önünde, kaldığımız otelin önünde kavga oldu.
Ne, kim için kal?
Adamın birisi geldi biz dışarıda otururken direkt eğer normal bir şey olsa direkt otele girer, resepsiyona sorar. Geldi babama direkt dayı sen beni tanıyor musun amca? Hayırdır dedim, babam seni nereden tanıyacak?
Ha?
Amca ben seni tanıyorum, sen beni tanıyor musun? Baba dedim sen tanıyor musun bu adamı? Hayır dedi, tanımıyorum kızım, ilk kez görüyorum dedi.
Ben bu bana yapılan alo.
Hayırdır dedim, sen kimsin dedim. Adamın fotoğrafını çektim araba.
O da benden bilir Fulya Hanım.
Biz çok normaliz şu anda.
Evet.
Onu da benden bilir.
Ha, Emine bir adamı tuttu falan.
Ben bu saatten sonra babamı bu yayında tutmam.
Ha, onu da benden bilir şimdi.
Ama o yanlış anlaşılma da olabilir ya Serpil.
Kesinlikle yanlış anlaşılma değil.
Hayır, bir dakika ben şimdi Sercan'ın yani görüşünü merak ediyorum.
Ben buradakilere de bilgisini verdim.
Sercan ne yapacaksın?
Efendim benim demek istediğim bugün babama, aileme saygısız davranan yarın ileride ben bu sağlıklı görmüyorum bu ilişkiyi.
Emine ile...
Hı hı.
Ha?
Ben zaten hiç
3 gün sonra bana da böyle
Dur hayatım.
görmüyorum.
davranır.
Dur bakayım ya kaçırdık ya girdiniz araya. Bir daha söyle.
Şimdi bana diyorum böyle anneme babama böyle yani babama benim aileme saygısız davranan 3 gün sonra bana da davranan. Ben bu ilişkiyi sağlıklı görmüyorum.
Ha.
Ben Emine'yi uyarmama rağmen alttan alt konuşmalarını düzelt dememe rağmen orada bu oyuna tehdit içerikli veya ukalaca konuştu. O yüzden ben her şeyi bitiriyorum. Ben
Ben
Helal olsun
istemiyorum.
zaten bitirdim.
sana, helal olsun.
Ben zaten
Ablan sana
Helal olsun Sercan.
bitirdim.
kurban olsun, kurban.
Umurumda bile değil.
Helal olsun. Helal olsun.
Bittim, bittim, bitti, bitti,
Helal olsun sana.
Dilini tut.
bitti, bitti, bitti.
Ablan sana kurban olsun, kurban.
Bitti. Utanmadan bir de telefonu kapattı, gördün mü Fulya Hanım?
Şu diline hakim ol.
Ben sana
Bitti zaten, ben
Diline hakim.
dedim, dedim.
size bir şey diyemem.
Ne?
Ben
Çocuğu doğur, doğur, nasıl doğursan doğur.
doğuracağım, bakacağım, ona da dava açacağım.
Diline hakim ol, diline.
Sıkıntı değil.
Gözünü seveyim. Bak dilin yüzünden ne hale
Kusura bakma,
Sıkıntı değil mi?
getirdin.
hayır benim umurum, ben ölümü göze almış bir
Ama öyle deme ya,
Annemi suç, bir dakika.
insanım ya.
öyle deme.
Ben.
Bak seni. Annemi hala alıkoyacak mısın yanında?
Ben ölümü bile göze almış bir insanım. Benim umurumda bile değil.
Bana onun cevabını ver.
Fulya Hanım size bir şey değil mi?
Annemi alıkoyacak mısın?
Serpil dur.
Sercan benim umurumda değil. Ben cumartesi günü
Annesi?
Serpil dur.
zaten her şeyi bitirdim. Ben ona dedim bitsin dedim. Ben dedim, ben istedim bitsin dedim.
Tamam, ne yapacaksın yani?
Çalışacağım.
Annem? Annem, annem.
Ümmü Gülsüm abla.
Bakacağım Ümmü Gülsüm teyzeye.
Nasıl bakıyorsun kızım?
Bakacağım.
Nasıl bakıyorsun?
Anacığım sana ne adamın annesinden?
Sen kimsin ya?
Ben onların eline veremem bunu.
Sen kimsin?
Ya sana ne?
Bunların eline veremem.
Kimsin?
Bunların eline.
Emineciğim
O
Çatışınlar artık
sana
istediği kadar
inşallah çatında.
ne?
kendini yır.
Zehirlersin. Vallahi
Ha senin zehirlediğin gibi
Bir
zehirlersin, billahi
evet.
dakika, sen şimdi buradan çıkacaksın.
zehirlersin. Vallahi zehirlersin.
Sercan seni istemiyor. Ama Sercan'ın annesiyle kendine bir yuva mı kuracaksın yani?
Siz bu kadına var ya, bu kadına
Evet gerekirse çöp
Beraber.
annenizi bırakmayın.
toplar yine bakarım. Sıkıntı değil.
Ben annemi
Bırakmayın.
Peki neden?
bırakır mıyım? Karakola gene götürürüm ben o
Bırakmayın.
Bir dakika
annemi.
Fulya Hanım neden biliyor musun?
arkadaşlar. Ne hadle ne hakla yani sana ne? 3 ay önce tanıdığın, TikTok'ta tanıştığın adamın annesi. Sana ne?
Ben bakarım.
Bir dakika.
Ablasıyla tehdit ediyorsun ya.
Ben onun gibi vicdansız bir insan değilim.
Benim oğlumla tehdit ediyorsun ya. İstediğin kadar tehdit et.
Hayatım bu kadar vicdanlı merhametliysen çocukların daha bebelerin var. Bir tane de ergen 14 yaşında kızın var. Git bu kadar merhamet sahibiysen kızın senin var ya 1 kilometre uzağında odada.
Bunlara bak.
Git evladım diye buraları böyle
Gideceğim zaten yanına.
Evet,
yırt
Gideceğim zaten
evet.
yani.
yanına gideceğim Fulya Hanım.
Kır.
Zaten yanına gideceğim. Ama bu bana engel olmayacak giderken. Bana engel olmayacak.
Sana engel olurum.
Ben çocuğum,
Sen görme hakkını kaybettin.
Olamam.
bana
Görmesini.
bakmasın.
Yok.
Engel olmayacak bana.
Niye
Sen
Git git, hayır gitsin,
geliyor?
benim çocuğum.
Engel
Hayır.
hayır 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 hayır.
olmayacak bana.
Abi bir dakika,
Hayır.
Hayır hayır.
abi bir dakika.
Çocuğumu göstermeyin.
Hayır
Göstermezler.
Çocuğumu göstermeyin.
hayır lütfen.
Bir dakika.
Göstermezler.
Bir dakika ya.
Hayır, çocuğumu göstermeyin.
Göstermezler abi, göstermezler.
Tamam tamam lütfen reklama gidelim arkadaşlar.
Göstermeyin çocuğumu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.